E, hastaneye gidiyor, bir saat iki saatte gidemiyor. Çok kalabalık trafik.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a söyleyecek sözünüz var mı? Karşınızda olsaydı ilk cümleniz ne olurdu?
Bir an evvel iktidar olmasını isterdim. Onun veya öbürünün hangisi olursa İmamoğlu'nun.
İş istiyor, çocuklarımıza iş istiyor, işsizler. E, hastaneye gidiyor, bir saat iki saatte gidemiyor. Çok kalabalık trafik.
Otobüslerin çoğalmasını istiyoruz. Şu anda metro yok, otobüs çok az. Tıklım tıklım biniyoruz otobüslere.
Yolun üstünde bir tane bankı yok oturacak. Şu banktan yok bak. altmış yetmiş yaşındaki bir insan şuradan yürümek istese ne olur? İster istemez beli ağrır. Dizleri tutmaz olur. Belki hastadır. Oturup dinlenmesi gerekir değil mi? Var mı hiç yolda? Gördünüz mü?
Memnunum derdim.
Biz memnunuz. Allah da ondan memnun olsun.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni çok takdir ediyoruz. Mansur Yavaş gayet gayet iyi çalışıyor. Şu boşuna ileride ona bir sorgulama açıldı galiba.
Evet.
Onu kınıyorum ben.